Bu parçada tarih anlatılarıyla ilgili olarak anlatılmak istenen hangisidir? Diyor ki tarih anlatılarıyla ilgili verilmek istenen mesaj nedir diye soruyor. Paragraflarda anlatılmak istenenlerin %50 sonda olduğuna dikkat edeceğiz. Son kısımları özellikle okuyacağız. Hadi başlayalım. Genel tarih anlatılarına eğer işin uzmanı veya ilgilisi değilsek şüpheyle yaklaşmaz, anlatılanları olduğu gibi kabul ederiz. Diyor ki genel tarih bilgilerini biz geneli itibariyle olduğu gibi kabul ediyoruz. İşin uzmanı değilsek. Niye olduğu gibi kabul ediyoruz? Çünkü ilkokul sıralarından itibaren gördüğümüz tarih dersinin payı büyük. Derslerde devletler, savaşlar, antlaşmalar ekseninde öğretilen dünya ve ülke tarihi genel çerçevesiyle zihnimize yerleşir. Yani belli bir hazır kalıp var. O kalıbı zihnimize öğretmenlerimiz, derslerimiz yerleştirir diyor. Ancak okul bittikten sonra hala tarihe ilgimiz kalmışsa yaptığımız okumalarla derine ineriz. Yani okul bitti, artık yeni bir araştırma, ilgi, merak, sorgulama başlarsa diyor bu defa farklı bir şey ortaya çıkabilir. Pek de sürprizi olmadığını sandığımız olayların gizlerini böylece fark ederiz. Yani kesin olarak baktığımız şeylerin aslında kesin olmadığını fark etmeye başlarız diyor. Asıl işte bundan sonra başlar. Yüzlerce kaynak arasından doğru bilgiye ulaşmak sandığımızdan daha güç olabilir. Ne de olsa tarih bir yönüyle yoruma dayalıdır. Yani diyor ki tarih herkes kendine göre yorumlamıştır diyor. Onun için ne yapmak lazım? Çok yönlü birçok kaynaktan, yüzlerce kaynaktan araştırma yapmamız gerekiyor. Yorumlardan sıyrılıp salt gerçeğe ulaşmak kayıtlar, belgeler, tanıklar arasında epey bir mesai harcamamıza sebebiyet verebilir. Yani gerçeğe ulaşmak için çok fazla çalışma yapmamız gerekiyor. Önce sorgulamamız gerekiyor. Sonra çok yönlü yüzlerce kaynağı araştırmamız gerekiyor ki gerçeğe ulaşalım. Hemen cevabımıza gelelim. Cevabımız Ceyhan. Diyor ki sorgulama yöntemiyle olmalı. Neden? Çünkü bize öğretildiği gibi değil diyor. Sorgulamak gerekiyor. Çok yönlü araştırmak gerekiyor. Çünkü yüzlerce kaynak araştırmamız gerektiğini söylüyor. Bunların eşliğinde okunması gerekiyor. Yani hazır kalıplarla okunmaması gerekiyor. Belki Denizli'ye takılmışsınızdır. Ancak kelimesi burada yanlışa götürüyor. Ancak derinlemesine okunursa gerçeklik ortaya çıkabilir. Sadece derinlemesine okuyarak ulaşılır anlamı yukarıdan çıkmıyor. Yani şu sadece kelimesi işi, ancak kelimesi cevap seçeneğini bozmuş arkadaşlar. Aşağıdaki parçalardan hangisi medya bize değişimin mümkün olduğu mesajını iletmekten ziyade başarısız olduğumuzu, başarısızlığa mahkum olduğumuzu dikte eder? Yani kabul ettirmeye çalışır.
Çünkü insanların bir şeyi değiştirebileceklerini anlamasını istemez. Diyor ki medya bize şunu göstermez diyor. Başaracaksınız, yapacaksınız, bunu göstermez. Bunun aksine başaramayacaksınız, yapamayacaksınız, bunu gösterir diyor. Gerçekten de öyledir de neyse bir soruya dönelim. Kendi düşüncelerimizi katmayalım. Bakın A şıkkına bakıyorum. Uzak düşeni soruyor bize. Medya insanlara özünde sahip olduğu gücü fark etmelerini esirgeyecek bir tutum sergiler. Yani gücü fark etme diyor. Gerçek gücünü fark etme diyor. Başarısız olacağını hissettirmeye devam ediyor. Bu çoğunlukla mevcut sistemin devamlılığını sağlamaya yönelik. Yani yeni düşüncelere, başarabileceğimiz, üretebileceğimiz şeylere ket vuruyor. Bu yakın bununla. Devam ediyorum. Medyanın çok görevi olmakla birlikte en önemli görevi insanların farkındalığını artırmak. Wow, farkındalığını artıracak. Yapabilirim dedirtecek diyor mesela. Bunu yapmazsa asli görevini yerine getirmemiş olur. Bakın medyanın görevi farkındalığı artırmak diyor. İyi bir görevden bahsediyor. Yukarının tam tersini söylüyor. Yukarıda farkına varmamamızı sağlamaya çalışıyor. Daha doğrusu farkına varmamamıza neden olmaya çalışıyor. Burada farkına varmamızı sağlıyor. Bu cevabımız. Ama diğerlerine de bakalım. Bir şeyleri değiştirme gücüne sahip olan toplum medyanın yönlendirmesiyle bu gücünü fark etmez. Bak medya öyle yönlendirir ki bir şeyleri değiştirme gücün olduğunu fark etmezsin. Yine medya bizi engelledi. Bu da yukarıyla alakalı. Medya kullanıcılarını başarısız oldukları yönünde manipüle ederek onların değişim gücünü engeller. Bak başarısız olduğunu söylemeye çalışıyor. Diyor ki sen başarısızsın diyor. Başarısızsın diyor. Değişim gücünü engelliyor. Yine medyadan beklenebilecek bir davranış. Kişilerin yetersizliğine vurgu yapan medya, bak yetersizliğine başaramazsın, yapamazsın diyen medyadan bahsediyor. Onun için yine bu da uzak düşmüyor. Medyaya yakışıyor ama bu medyaya yakışmıyor arkadaşlar. Bu parçadan Türk yazar ve şairlerin Batı algısıyla ilgili olarak çıkarılabilecek en kapsamlı yargı. Yani ifade eden, metnin genelini ifade eden kalıbı yakalayacağız. A şıkkında, B şıkkında tutarlı bir şey bulduk diye işaretlemeyeceğiz. En kapsamlıya ulaşacağız. Bakın şuradan öncesi Türk yazar ve şairlerinden bahsetmiyor. Şuradan başlıyor. Diyor ki bizde yaşanan durumsa ancak müthiş bir arada kalmışlıkla izah edilebilir. Biz arada kalmışız diyor. Bizim şairimiz, yazarımız arada kalmış. Batı'ya giden ilk Türk aydınları her yerden önce, her şeyden önce kendilerini bir imparatorluk münevveri olarak görmektedirler. Ve çok doğal olarak da Batı'ya bir aşağılama hissiyle yaklaşmışlar. İlk giden aydınlarımız şöyle demiş. Kardeşim ben koskoca Osmanlı İmparatorluğu'ndan geldim. Siz kimsiniz diye Batılıları ne yapmışlar? Aşağılamışlar.
Öte yandan bu his Osmanlı'nın yıkılmasıyla birlikte bir komplekse dönüşür ne yazık ki. Bu defa Osmanlı yıkılınca da komplekse düşüyorlar ve kendilerini aşağı görmeye başlıyorlar. Osmanlı zirvedeyken batı'yı aşağılıyorlar. Osmanlı yıkılınca kendi yıkılmaya başlayınca kendini aşağıda görüyor. Bak nerede yaşıyor? Uçlarda. Uçlarda yaşıyor. Devam edelim. Yahya Kemal'in Nev Yunanilikten yola çıkarak şiirlerinde dillendirdiği tarih bilincine varması bu kompleksle. Yani Nev Yunanilikten yola çıkarak bu kompleksle eser yazmıştır diyor. Yani aşağılık kompleksiyle yine Atilla İlhan'da da bu kompleksin görüldüğünü söyleyebiliriz. Cevabımız Edirne olacak. Sürekli uçlarda gezinen. Bak ne yaptı? Batı'yı aşağıladı. Sonra gitti kendini aşağıladı. Orta yolu bulamamış arkadaşlar olduğunu söyleyebiliriz. En yakın ve en kapsamlı olan seçeneğimiz buydu. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada anlatılanları destekler niteliktedir? Hadi başlayalım. Kişinin kendisi olmaktan vazgeçip başka birisi olmaya karar verdiği o an, modern edebiyata göre bir kahramanlık sergilendiği andır. Kişi bu kahramanlığa ulaşmak için evinden çıkıp bir yolculuğa atılır. Yolculuk boyunca başında türlü felaketler geçer. Her felaket yolun sonunu getirebilmek için aslında bir duraktır. Yani her felaket yolun sonuna ulaşmak için bir durak, dinlenmedir. Daha güçlü hale dönmektir aslında. Her durakta kahramanın yol boyunca erginleşmesini, daha da gelişmesini sağlayan deneyimler bütünüdür. Yani olumsuzluklar bize deneyim katar diyor. Homeros bu yüzden kahramanını adalar ve denizler boyunca dolaştırıyor. Yani her yere gitsin, bol bol deneyim kazansın istiyor. Ondan yüzyıllar sonra Joyce da aynı işe soyunur. Fakat bu sefer insanın yolculuğu Dublin sokaklarında geçirdiği bir günle sınırlıdır. Buralar hep hikaye anlatıyor ama insanın yolculuğuna atıfta bulunuyor. Yolculuktaki zorluklarında onun gelişimine katkı sağladığını söylüyor. Devam ediyorum. İlk çağların bir ömür alan yolculuklarıyla modern insanın bir gün süren erginleşme yolculukları fark etmez. İkisinde de amaç yeniden yuvaya dönmektir. Şimdi arkadaşlar bakın, insanın kendisine yaptığı bir yolculuktan bahsediyor. Yani bu gerçek bir yolculuktan değil, insanın kendisini bulmasına yönelik, özüne ulaşmasına yönelik olan bir yolculuktan bahsediyor. Bu yolculukta yaşadığı zorluklar, sıkıntılar da onun gelişimine katkı sağlar diyor. Cevabımız E şıkkı olacak. Yaşam boyunca karşılaştığımız dertler özümüze yapılan yolculuğun gelişim basamaklarıdır. Yani buradaki yolculuk bildiğimiz yolculuğa atıfta bulunan kalıp değil. Diyor ki biz gelişmek istiyorsak diyor ve kendi özümüze ulaşmak istiyorsak o karşılaştığımız dertleri İyi bir şekilde değerlendireceğiz diyor. Onun için cevabımız Edirne. Burada nereye takılmış olabilirsiniz? Bursa'ya belki takılmış olabilirsiniz. Çıktığımız her yolculuk bize bir şeyler öğretse de nihai hedefimiz tekrar yuvamıza dönmektir. Bu gerçek anlamlı yuvadan bahsediyor diyor. Bir yolculuğa çıktık, bir şeyler öğrendik ama asıl amaç eve dönmektir diyor. Burada evden değil özünden bahsediyor. Kişinin kendisini bulmasından bahsediyor. Onun için cevabımız Bursa olamaz. Cevabımız Edirne olacak arkadaşlar. Bu parçada anlatılanlara göre Stefan Zweig'in Balzac'la ilgili aşağıdakilerden hangisini vurguladığını söylüyor. Burada Stefan Zweig, bundan öncesine bakmaya aslında çok gerek yok ama anlamamız için biraz faydası olacak. Hadi başlayalım. Yaratmaya teşebbüs eden her ruhun laneti gibi Balzac da aynı dertten muzdariptir. Sanrılar. Hastalandığı bir gün Doktor Benassis isimli bir doktorun gelmesi için diretir. İstediği doktor Country isimli kitabındaki Benassis karakterinden başkası değil. Hastalanıyor, doktor çağırıyor ama çağırdığı doktor kendi kitabındaki doktor, onu çağırıyor. Aktarılan diğer bir sanrısı ise, yani hayali şey, sanrı dediği bu arkadaş öyle sanıyor, bak oradan geliyor zaten. Düşünsene o mutsuz kadın kendini öldürdü diye haykırmasıdır. Bir kadının kendini öldürmesini söylüyor. Yakarışının hayali muhatabının ise yine bir roman karakteri olan Grandet olduğu söylenir. Yine romanların karakterlerinin yaptığı şeylerden bahsediyor. Realizmin akımının en büyük katkılarından biri olan Balzac'ın bu halini Stefan Zweig şöyle belirtir. Bütün hayalperestlerin en gerçekçisi olan bu adamı gerçeklikten kurtaran yine hayalleridir diye de bir söz söylüyor. Yani bu adam da artık gerçekle hayalin birbirine karıştığını ve şuraya dikkat edelim, bakın burası gerçeklikten kurtaran yine hayalleridir diyor. Gerçekle hayalin iç içe geçtiğini söylüyor. Cevabımız A olacak. Çünkü Balzac'la ilgili olarak diyor ki bu adamın zihninde gerçekle hayal tamamıyla iç içe geçmiştir. Bunları ne yapamıyor? Ayıramıyor. Gerçeği hayal kurtarıyor diyor. Peki burada neye takılmış olabilirsiniz? Belki Bursa'ya. Gerçeklikten uzaklaşarak hayali olan her şeyi gerçek olarak algılamakta. Şimdi burada hayali olan her şeyi gerçek olarak algılıyor diye bir genel bir yapı, genel bir kalıp yok arkadaşlar. Ama gerçekle hayali ayıramadığı bir dünyasının olduğu aşikar. Kurguladığı karakterlerin dünyasına sığmış, onlara sığmış, onlar gibi davranıyor gibi bir şey de söylemiyor. Romanlarındaki karakterler gerçek yaşamdaki kişilerle birebir örtüşüyor. Mesela o gerçekten gelecek doktorla o karakteri tamamıyla örtüştüğünü falan söyleyemeyiz. Bunu da bilmiyoruz gibi eleyebiliriz bunları da. Cevabımız A olacak.
Bu parçada asıl anlatılmak istenen hangisi? Vurgulanan hangisi? Yazarın vermek istediği düşünce bize hangisidir diye sormuş. Değerli öğrencilerim, ana fikir soruları %50 olasılıkla son kısımda yer alır. Ama %30 olasılıkla ilk kısımda olduğunu, %20 olasılıkla da metnin genelinde olduğunu söyleyebiliriz. Onun için son kısımlara özellikle dikkat etmenizi tavsiye ederim. Ama biz metni kısaca okuyalım. Çok eğlenceli bir metindi. Şurada kısaca bilgiyi veririz zaten. Okurken bir başkası bizim yerimize düşünür. Biz sadece onun zihin sürecini takip etmekle yetiniriz. Düşünme işinin büyük bölümü zaten bizim için bitmiştir. Ya şunu söylüyor aslında, çok farklı bir bakış açısı paragrafı yazan arkadaş için. Şöyle düşünün, diyor ki aslında okumak iyi bir şey <laughs> değildir diyor. Sürekli okumak iyi bir şey değil. Çünkü okurken aslında sen başkasının düşündüğünü okuyorsun. Yani fazla okumak senin okumanı engelleyen bir unsurdur. Pardon, fazla okumak senin düşünmeni engelleyen bir unsurdur. Çünkü sen hep başkasının düşündüğünü okuyorsun diyor. Gibi devam eden bir şey. Birçok eğitimli insanın, şuradan devam edelim, durumu bundan pek farklı değildir. Okumak onları ahmaklaştırır. Eğitimli insanları ahmaklaştırır diyor. Okuyanları ahmak diyor. Paragrafın iddiasına bakın. Çünkü her boş vakitte okumak, sürekli olarak sadece okumak zihni felç eder diyor. Okuyan insan düşünemez diyor. Bunu söylüyor. Bakın şuraya hemen bakalım cevabımıza. Okumak düşünmek değildir. Başkasının düşüncesini tekrarlamak olduğu için zihni köreltir. Zihni felç eder. Başkasının düşüncesini tekrarlar dururuz diyor. Onun için cevabımız Edirne olacak. Diğer şıklara da bakalım. Aşırı yapılan her şeyde olduğu gibi aşırıya kaçan okumalar da zihni bulanıklaştırır. Diğer şeylere atıfta bulunuyor. Yukarıda öyle bir şey yok. Bireyin düşünmek yerine okumayı tercih etmesi onun düşünme becerisini köreltir diyor. Düşünmek yerine bunu yap falan, bundan bahsetmiyor arkadaşlar. Nitelikli okur okudukları üzerinde düşünür. Bu okumalardan kimi çıkarımlarda bulunur. Bu hiç alakası yok. Okunan bilgilerin özümsenebilmesi için aralıklı okumak yapmak gerekir diyor. Hayır, bunu söylemiyor. Burada diyor ki başkasının düşüncesiyle yazılan kitapları sürekli okuyarak kendi düşünme yetini kaybedersin. Edirne bunu direkt veriyor. Uzatmaya da gerek yok. Bu parçadan çıkarılacak sonuç hangisidir diye sormuş. Değerli öğrencilerim, cevabı doğrudan verdiği bölüm şurası. Bakın şimdi. May'in beyni aniden maruz kaldığı görsel bilgi yoğunluğuna ayak uyduramadı ve anlamlı görüntüler meydana getiremedi diyor. Şimdi biz yukarıya okuyalım, oraya sonra gelelim. Kimyasal bir patlama nedeniyle korneasında bozulma meydana gelen Mike May görme yetisini 3,5 yaşında kaybetti. Yaklaşık 40 yıl sonra tıbbın ve bilimin de ilerlemesiyle korneasında meydana gelen hasar tedavi edildi. 3 yaşında gözünü kaybediyor. 40 yıl sonra daha doğrusu teknoloji gelişiyor.
Gözlerini açabiliyorlar. Korneadaki sıkıntıyı çözüyorlar. Başarılı geçen ameliyat sonrasında May'in gözünde bandaj çıkarıldığında göz organı kusursuz çalışıyor. Bak, gözde hiçbir problem yok. Kusursuz çalışıyor. Olmasına rağmen May'in beyni aniden maruz kaldığı görsel bilgi yokluğuna ayak uyduramadı ve anlamlı görüntüler meydana getiremedi. Yani gözün çok iyi görse bile beyin ona uyum sağlamadığı için görme ile ilgili problemler yaşıyor. Cevabımız A şıkkı olacak. Sağlıklı bir şekilde görebilmek için beynin ve gözlerin uyumlu olması lazım. Gözler görüyor ama beyin ona uyum sağlayamıyor. Onun için sağlıklı çalışamıyorlar. Eğer bu da uyum sağlasaydı sağlıklı çalışabileceklerdi. Çevredeki varlıklar aynı olmasına rağmen bireylerin algıladıkları farklı olabilmektedir. Bu yukarıyla bağdaşmıyor. Böyle hiçbir şey söylemiyor. Görülen nesnelerin gerçek haliyle yorumlanabilmesi için göz organlarının sağlıklı olması yeterlidir. Gözün sağlıklı olması yeterli olmadı. Çünkü beyin çalışmadı. Görme duyusu üzerinde göz ve beyin arasındaki ilişkinin etkisi zannedildiğinden çok daha fazladır diyor. Yani evet, bunu da kısmen söyleyebiliriz ama zannedildiğinden çok ne zannediliyordu ki? Bu yukarıda zannedilen bir şey yok. Yani beynin az etkisi olduğunu söyleyen bir fikir yok yukarıda. Onun için bunu da eleyeceğiz. Görme duyusunu sonradan kazanan insanların görme algısı doğuştan gören insanlara göre yetersizdir. Böyle bir bilgi de yok. Doğuştan gören insanlarla ilgili bir karşılaştırma yukarıda yoktu. Onun için cevabımız A şıkkı olacak.